Evet. Şimdi sona geliyoruz. Hadi bakalım. Evet. Ee, mükemmel bir, mükemmel o bilgisayar öldürücü bir sinerji e, hazırladım. Hazırladım çok değişik bir cümle oldu ama. Ve onunla birlikte Beast'i yenmeyi planlıyorum. Kimde? Tainted. Ee, neydi bunu? Azazel. Tainted Az, e, Tainted Azazel'da. Burada hiçbir şey yok. <laughs> Normalde burada Tainted Azazel olur. Azazel'ı açmak e, mümkün olurdu bu odada eğer normal Azazel olsaydı. Tainted Azazel olunca öyle bir şey olmuyor tabii. Tainted Azazel'ı açmışım. Daha ne açacağım lan? Yani neyse. Evet. Son damage up'ımı da aldığıma göre artık o bir de Soul of Azazel geldi. <laughs> Evet. Şimdi şu Dogma e, reisle bir kapışacağız önce. Dogma ne ne bunu Dogma mı adı? Göreceğiz şimdi. Hadi bakalım. <clears throat> Woo! <laughs> Evet, Dogma. Hadi bakalım tek tek kurşun. Kurşun. <laughs> Şuna bakın. Her yeri mahvediyor. Bilgisayarımın da <laughs> mahvediyor bilgisayarı da. Ha bir defa attım, hala devam ediyor etkisi. Dogma şimdi ikinci formuna geçti ve onu öldürüverdi yani. <laughs> Müthiş bir şey. Bir sürü Rainbow Tears falan da var. O yüzden bazen bir Hemolacria'ya dönüşüyor, bir Meteoroid'e bilmem neye dönüşüyor. Müthiş bir şey yani. Hemolacria yok, başka bir şey diyecektim ya ben ne ama eh, neyse. Şimdi sıra Beast'te. Evet. Ee, bir vurdum mu? <laughs> İlk şeyi ne, mahşerin dört atlısı herhalde ona öyle mi deniyor ne deniyorsa artık. Yalnız burada daha az oluyor şey, patlama ne bileyim bilmem ne, etrafa saçılma vesaire. Şeyden herhalde ötekinde duvarlara çarpıyordu, sekiyordu, bir şeyler oluyordu. Bunda direkt hedefini buluyor ama biraz üzücü de böyle olması yani. Lan şu şerefsiz dur, Soul of Azazel'da şey yapacağım. Ah! Evet, şimdi Chocolate Milk'ım da var, onu fullleyip vurdum mu? Evet. <laughs> Evet, tek de gitti. S G G was the coolest thing I've ever done. Azazel's Rage. O item'ı bilmiyorum ama müthiş bir achievement'ı açmış oldum. Mükemmel. Evet. <laughs> Has appeared in the, appeared in the basement. Müthiş.